Takımın kahraman seçiyor.
Baylar ve bayanlar, işte huzurlarınızda kraliyetin en asil matadoru.
Düşman kahraman seçiyor.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Yayın nasıl? Güzel. Ayarlarını da yapalım. Bu huzurlu uyku mışıl mışıl uyuyacaksın kardeşim. Bu gece hayatında hiç çekmediğin bir uyku çekeceksin.
<laughs> Ödeşme zamanı.
Sana acının müzikal dokunuşunu öğreteceğim.
Takımın kahraman seçiyor.
Demir gibi çelik gibi kemik.
İyi, sen ne yapıyorsun Serkan? B nokta. B nokta sen kimsin? Tanıdık mısın? Ninne. Söylerim oğlum. Ninne minne bizim işimiz ya bunlar.
Bir cevap alana kadar ez, kır ve geç.
Düşman kahraman seçiyor.
Evet Milan, sen de galiba ADC oynuyorsun.
Sen ADC oyna.
Siz bana niye Povenus öneriyorsunuz? Kanka yayın açıyorum. Şey gibi başlıyorsun her maça, ayıptır söylemesi. Kanka arkandan sikiyorlar sanki kanka. Tamam dur bir dakika, ben uyumak isteyenler bu yayına gelsin dedim. Tansiyonu biraz düşürelim o yüzden. E, chill bir yayın olacak.
Tamam. Tamam bu maçta
Tamam. Tam bu maçtan sonra Ayşe XP'ye geçsin. Ben ne eksikse Gold Mold oynarım. Hadi.
şimdi sen
Dear Passengers.
Keskin nişancı hazır.
Ufak tefek bazı aksaklıklar yaşandı.
Bana
Kusura bakmayın. Anlık bir tansiyon yükseldi.
Ölüm elini kandırmak yaşamın ta kendisi.
Uykunuz açıldıysa kusura bakmayın. Kaldığımız yerden aynen uyumaya devam. Oluyor böyle şeyler oluyor. Ayıptır söylemesi.
Harbi para kaldırmaya var mısın evlat?
Garip garip şeyler yazmayın oğlum.
Ver mi para kaldırmaya var mısın evlat? Var mı para kaldırmaya var mısın evlat? Zodiac mı? Bu çok daha iyi değil mi ya bunun tipi? Bence bayağı iyi. Baksana çok vahşi yani. İlk maçtan hard matches gelmiş. Hard matches. Lancelot oynuyor mu? Oynuyorum. Ama şu an orman rolünde değilim. Bili bili bili.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
İyi uykular çocuklar.
Minyonlar doldu.
Hepinize iyi uykular. Eyvallah Kreon adamsın. Başım çok ağrıyor ya bu aralar. Gözlerim başıma vuruyor. Kullandığım damlaların yan etkisi herhalde birazcık ağır geldi.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Ama mesela beni darlama ya Nagi. Teşekkür ederim.
İnancım bedenime kefen olacak.
Verme para kal.
Arkadaşın katledildi.
Evet buradan bir tık çıkmak gerekiyor olabilir. Beni kesemezler bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Bloodspat'i kestiler. Yok Bloodspat'i kesmemişler. Başkasını kesmişler tamam.
Katledildi.
Yakalayacağım.
Yeteri kadar güce sahip olsaydı. Bir düşmanı katlettin. Harika oyun.
Bunun flash'ı yoktu bu arada.
Atamın
Verme para kalmıyor. Var mısın evlat?
düşman katledildi.
Tamam buradan çıkın artık. Ben minyonumu iteyim. Minyon kaçtı mı ya? Püh neyse o da ölsün bari durayım da az.
Saldır!
Seviyorum bu replik işini ya. Mobile Legends çarlarını taklit etmeyi seviyorum. Gideyim de ona birazcık vurayım.
O W'sunu açmışken var ya, Faramis burada olsaydı aslında. Dur ya, ben burayı az şöyle yapayım. Minyon kaçırsın.
Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın.
Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti. Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Mermi para. Bir adım daha yaklaşsanıza.
Ulti kullanıma hazır.
Oo, Franco çok kötü çekti bu arada da çıktı bizimki yine güzel.
Gerekirse canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi.
Buff'ı çaldık herhalde. İki turdur biz alıyoruz. Joy bayağı düştü. Güzel oldu. Joy'un düşmesi acaba benim 7 deniz çıkmama müsaade sağlar mı? Şu pelerinden önce.
Sadece ileri giderek geçmişi arkamda bırakabilirim.
Yine de ölmemek daha önceliğim olsun şimdilik.
Ulti hazır değil.
Hız, dikkat ve güç. <laughs>
Daha da güçlü olmalıyım.
Oyuna kolay gelsin Yusuf Cemal. İnşallah kazanırsın kankam. Chat'e bakarken minyona bir tık geç uğradık ama.
Uzaklarda bir yerlerde beni istediğini biliyorum anne.
Ver mi para kendine? Var mısın evlat?
Takım arkadaşın katledildi. Baltam kelle almak için can atıyor.
Oğlum niye bindin lan benim tepeme? Deli. Senin ultin dönecek mi şeye kadar? Turtle'a kadar. Aa, durduk yere üstüme bindi. Zevkine bindi herhalde Nagi. Nagi'yi severiz ya.
Atalarınızı utandırmayın.
Nagi eskiden çok gelirdi benim yayınlarıma falan. Artık yok da.
Savaş büyüsü beklemedi.
Sen orayı al kanka, ben Turtle'ın görüşünü alayım o sırada. Beni kesemeyecekler bu arada. Hiçbir şekilde. Flash'ımı bile atmadım. Soğukkanlı. Sakin. Şimdi sen geri girmek isteyeceksin lane'e Granger. Ama Leslie öldüğü için an itibariyle girersin. Burası çok sıkıntı bu arada.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ulti. Oğlum flash'ımı attım lan Ayşe. Oho, bu takım. Ayakta uyuyor ayakta.
Uzaklarda bir yerlerde beni istediğini biliyorum anne.
Mavi de glow almış. Buraya ben bakayım, yoksa Joy kesebilir bizimkini. Birebir kalmasınlar.
İnancım bedenime kefen olacak.
Az önce olabilecek en kötü şey oldu. Faramis ultisiyle flash'ımı aynı anda verdim. Aslında ben soğukkanlıydım yani. Bayağı soğukkanlıydım. Atmıyordum flash'ımı Faramis ultisi gelecek diye. Gelmeyince atmak zorunda kaldım. Bu beni kesemez ya. Minyonu itecektir. Ama mesela şu an ne yapıyorsun ki sen kanka? Veli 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 yani. Boş bir hamle o yaptın. Seni burada hatta bir tur hasarlayacağım. Gel gel.
Geçmiş geçmiştir.
Ne oldu? Zar zor kurtuldu. Bir stack daha lazımdı da bir stack daha yapmaya vaktim yoktu maalesef.
Sadece ileri git.
O zaman her şekilde kaçacaktı.
Bırakabilirsin.
Ama hem Smite'e gitti hem alttan şimdi kuleye vuracağım. Mavisini de geç alacak.
Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Çok da kötü bir pozisyon olmadı açıkçası bizim için. En azından kule takası aldık.
Altında. Şeyler için canımı vermeye dahi razıyım.
Granger az önceki pozisyonda flash attı mı? Attıysa döndü mü? Attı herhalde de 22 saniye. Benimki dönüyorsa onunki de dönüyordur. Şu altı hızlıca itebiliyor muyum? Franco gelmeden.
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
İttim valla. Vallahi ittim. Kaçıyorum. Biliyorum Franco buralardan bir yerden gelecek de.
Hazır. Sevdiklerim
Yok. Kapanacağım çok belliydi bu arada burada. Aşırı belliydi. Ama kaçabileceğim hiçbir yönde bulamadım yani kendime. Bir de pushlayalım hızlıca. Belki şuradan devam etseydim sonra flash'ım geldiğinde kaçardım da. Çok düşünecek bir şeyler değil aslında. Turtle gitti.
Bir kule yıktı.
Karşılığında mid kuleyi aldık.
Katledildi.
Üstten kule aldık. Hatta Turtle gitmedi bile. Tam çok kötü bir durumda değilmişiz. Dash'i ölmezse,
Düşman kaplumbağayı katletti.
ölse bile ben takasını alsam ya da Blosweb çok iyi olur. Franco şu an çok sıkıntı ya. Kesti bu arada.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum anne. Ulti hazır değil. Geçmiş geçmiştir. Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım.
Hadi kızlar. Eller çalışsın.
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Mid kuleyi oynamak isterlerse yakınım ya. Oynarız burayı.
Düşman aman vermiyor. Buraya kadar.
Ulti kullanıma hazır. Takım arkadaşın katledildi.
Bu arada ben o şeyi sürekli olarak keserim. Granger'ı fight'larda. Acımam ona da.
İnancım bedenime kefen olacak.
Franco yanında durup bana ulti atarsa sıkıntı yaşarız. Bazı pozisyonlarda yaşanıyor çünkü bu. Şundan alayım bir tane, ondan sonra şundan alayım. Hasarım olsun diye bunu alıyorum bu arada.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Başka hiçbir sebebi yok. Onu almamın olayı şey. Hem dayanıklılık hem hasarım olsun diye. Çünkü Granger'ı kesmem gerekecek.
Almak için
Hatta o öldü. Ben de bunu kestim.
Bir düşmanı 2'de 2.
Flash'ı da yok. Şuraya bir W at Ayşe varsa. Go Lord ya.
Toplan.
Oğlum çok hasar vuruyorum ya. Bayılıyorum şu çara, yemin ederim. Baksana adamı tek başıma kesiyorum. Her yerde kanın. Ati Doktor Octopus.
Takımın lordu katledildi.
Üst tarafa geçelim, bizim ADC'yi kesmesinler. Yeni Freya'yı görmedim.
Atalarım, bana yol gösterin.
Bakarım. 6 oynamayı tercih ettiler. Ben de o zaman şurada görüşümü vermeden şuralara yaklaşaraktan
Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
buralardan bir yerden Granger'ı yakalamaya çalışacağım.
Takımın bir
Paramisimiz öldü ama. Hem de ulti de açamadı hem de neye öldü çok anlamadım.
Şimdi nereye?
Tamam, oradan çıkın bir tur.
Geri çekil.
Çıkabiliyorsanız. Bloodbath ölürse sıkıntı. Şifa bastı. Güzel.
Vahşi savaşçılar. Atalarınızı utandırmayın. Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Allah Allah, bakarım ya. Ben şuralardan birilerini kıtlamayı düşünüyorum ama ilk önce bir şunu bir fight'a sokmayalım da.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım.
Şimdi burayı da iteyim.
Gerçek bir savaşçı gibi.
Zonya'mı çıkayım. Oo, ben kapanacağım. Beni bu sefer kapattırmamanız lazım bu arada bak. Alo. Bana doğru yönelen yok ya. Hiç mi görmüyorsunuz haritayı?
Ulti hazır değil. Şimdi nereye?
Eyvah eyvah. ADC'ye yardım lazım. Ha, burayı oynayabiliriz.
Atalarım bana yol gösterin. Kuleniz yıkıldı.
Kule düştü. Dön şuna vur bir tane.
Olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdi?
Okey. Şu önüme siper alıyorum ki Franco çekemesin. Çok iyi gördü bu arada orayı.
Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın.
Güzel. Pharsa ultisi gitti. Görkem üstü puşlasın gelsin. Ya yapma ya. Üste bakarken çekti yemin ederim ya. Ben gelene kadar dayanırlar mı? Allah kahretsin. Güzel. İki flash aldı bu arada bu pozisyonda. Vurun da onu kesersiniz. Çok iyisiniz ama siz de öldünüz. Flash'ı var mı? Yok. Çok kötü çekti ya üst tarafı izlerken. Aa, ölsün o. Hatta arkayı da kesersin. Çok iyisin lan. Tamam, ben geleceğim. Granger'ı tekleyeceğim bu arada şimdi. Tek atarım onu. Full AD'yim. Lord'a vurursa ya da altı pushlamaya giderse tek yiyecek.
İnancım bedenime kefen olacak. Buraya kadar.
Tam olarak bundan bahsediyordum.
Toplan. Tamam. Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim. Düşman lordu katletti. Ezip geçti. Buraya kadar. Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
Altta çok push vardı ya, oraya bakıyordum. Lord'a girdi bizimkiler. Joy geldi çaldı. Ona yapacak bir şey yok. Ben de stun da olmadığı için benim çarda.
Daha da güçlü olmalıyım. Halkım için
O da öldü.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Güzel hasar bu arada. Belki keserim.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse, Faramis'e attı flash ultisini. Faramis'e attığı için ve Faramis birazdan doğacağı için o kadar büyük bir sıkıntı değil. 33 saniye flash'ım dönüyor.
Yeteri kadar güce sahip
Granger'ı bir tur daha kesebilirim.
Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Uzaklarda bir yerlerde
Birazcık base'den canımı toplayacağım ya. W atabilir misin oraya?
Düşman seri katile bağladı.
Evet.
Takım arkadaşın
Önüne durmaya çalışıyorum da duramıyorum ki.
Üst kuleniz saldırı altında.
Maç bitti ya.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz yıkıldı. Düşman 3'te 3 attı.
NT diyelim. Bu maç kazanılabilir bir maçtı. Lord'u çaldırdık. Lord'la bitirdiler de maçı. Buna da yapacak bir şey yok.
Bozgun.
Üzüldüm ama kaybettiğimize. Ama Faramis ultileri maalesef Ayşe. Beklediğim bir Faramis performansı değildi. Ama yine de Bloodspet kardeşimle bayağı bir direnç gösterdik düşündüğümüzde. Çok da kötü değildi.
Şey istiyorum.
Ben altın koridoru. Yok, ha jungle mı ben? Okey. Tam dolaşımı işaretler misin Lemnis Kate? Go. Kazanırdık ya.
Ya Franco fazla efektif oldu.
Kanka senin o ultilerle tabii efektif olur.
Ha, ne yapabilirim? Kendimi
Yani senin ultiler kanka yok yani.
yapamadım ki. Hep kendime attım.
Süpersin vallahi kanka, adamsın. Ne diyeyim?
Bir hareket yapayım mı dedi sonunda da. Bu arada
Ne yaptı? Ölüm hamlesi mi yaptı? Ne güzel defleyecektik maçı. Maçı bitirme hamlesi miydi? Rakip için çok iyi bir hamle oldu. Evet, doğru.
Ben bu maçı bilmiyoruz.
Neyse, tebrik ediyorum sizi arkadaşlar. Aa, çok iyiydiniz.
Ya, şu,
Benim lan. Peki Feni'yi niye banladınız ya? Beni ormana gönderiyorsunuz. Feni banlıyorsunuz.
Oynarsınız her şeyi.
Bir gücüm ve sevgim de var. Biliyorum biliyorum. Abi albümünde neden goril var? Güzel durmuyor mu? Gül koklayan goril. Bir ara çok mimdi o ya. Eskiden. Hemen oynarım diye.
Durum.
Uranüs uyandı. Gençler bu izleyici sayıları ne ya? Yakışıyor mu bizim gibi minik ve güzel bir aileye? Hani biz bir aileydik? Aileyiz aileyiz diyorsunuz. Gidiyorsunuz başkalarını izliyorsunuz.
Amade.
Yakışıyor mu? Yakışmıyor.
Takımın kahraman seçiyor.
Selam, hoş geldin Semir. Aha ilk defa Semir'in online olduğu saatlerde yayın açtık, tamam.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Düşman kahraman seçiyor.
Şövalyelik öldü.
Hmm.
Onu canlandıracağım.
Kalesine hoş geldin minik arkadaş.
Kahramanını seç.
Rakip biraz tehlikeli gözüküyor açıkçası. Ama gel de Lingo oynama şimdi buraya. Dur bir ellerim kayıyor mu kontrol edeyim. Fena kayıyor.
Deli rüzgarlarda her şeyini kaybedeceksin.
27 kişi aileden sayılır ya. Zaten çekirdek aile dediğimizde çekirdek aile anne, baba, çocuk ve televizyondan oluşan ailenin en küçük temel yapı birimi olduğuna göre
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
biz de geniş bir aile sayılabiliriz düşündüğümüzde.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Mavi ateş yok mu? Açarım da üşendim açmaya ya.
Hepsini ez ve geç.
Televizyonu böyle sade durunca da güzel duruyor.
Minyonlar doldu.
Beğeni 14 kalmış, aynen yakışmıyor. Aileyiz aileyiz diyorsunuz. Like'ları başkalarına atıyorsunuz. Instagram'da kızlara atıyorsunuz like'ları. Biliyorum ben sizi. Wassa, bilgisayar, telefon ve 26 kişiden oluşan bir geniş aileyiz biz. Yakalandık. Bilirim oğlum ben sizin ciğerinizi bilirim. Benim niye ormanım oraya doğru gidiyor ve ikinci skill çekiyorum çekiyorum niye atmıyor? Özürlü müsün sen?
Kadar hafif.
Sinir oldum bak şimdi daha maç başlamadan.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Direkt mid'e bakabilirim bu arada. O skill tutsaydı gidip kesecektim şeyi ama.
Dağları aşan bir rüzgar gibiyim. Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
İlk kan.
Valla üst tarafa desteğe gitmeyi aslında düşündüm ama bizimkiler de üst tarafa yöneldiği için hiç gitmemiştim.
Yükselen İspinoz.
Çok da hoş olmadı bu durum. Bunu çalmasın ya Grock benden. Valla üzülürüm. Tamam sakin. Smite'ı da atmadım.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Kızlar durun. Ölmeyin.
Kılıç dansı.
O kadar yemin ederim stun'ın içinde kaldım ki adam bir de sise girdi şeye.
Takım arkadaşın katledildi.
Adı neydi onun ya? Çalıya.
Ben hala Mavi İspinoz'um.
Duvardan muvardan toplayamadım ki kılıçları. Nasıl toplayacağım?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Geri çekil.
Aha. Haydi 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 haydi. Bu kadroyu orman oynamak zor ya.
Hakikati görmek için takıntılardan arınmak gerekir.
Yayın donuyor. Bakayım. Düzelir ya birazdan herhalde.
Bir tüy kadar hafif.
Bana ne oldu? Şu an donuyor mu?
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.